Aşk acısı sizi öldürebilir mi dersiniz? Evet, sevdiceğinizden ayrıldığınızda bağlılık ve mutluluk hormonlarına alışmış olan beyninizin en temel, en ilkel parçaları bilmiyor ki ayrılık ne demek. O hormonları istemeye devam ediyorlar. Ama onu sağlayacak kişi artık yok. Gitti, bitti. O yüzden vücudunuz yeterli oksitosin, serotonin ve endorfin salgılayamamaya başlıyor. Hücreleriniz bu hormonlardan eskisi kadar bulamadığında düzgün çalışamıyorlar ve stres ve korku baş gösteriyor. Bununla mücadele etmek için katekolamin salgısı artıyor. Bu da kalbe ekstra yük bindiriyor. Kalbi hali hazırda zayıf olan kişilerde bu ek yük kırık kalp sendromu dediğimiz bir sendroma neden olabiliyor ve bu kişiler kalp krizi geçirip ölebiliyorlar. otuz beş seksen dört yaş arası bir buçuk milyon kişiyle yapılan bir çalışmaya göre eşini kaybeden kişilerin sonraki altı ay içinde kalp krizi geçirme riski yüzde otuz beş artıyor. Aman dikkat!